Merhaba. Konulara bakış açımız nasıl davranmamız gerektiğini belirler. Peki zamanımızın imamına hangi açıdan bakıyoruz? Onu hayatımızda hangi konuma yerleştiriyoruz? Onu insanlara nasıl tanıtıyoruz? Benim imamım, ailemin imamı, mahallemin imamı, dünyanın imamı, alemin imamı. Bu örneklerden hangisini benimsersek insanlara o ölçüde imam zamanı tanıtabiliriz. Rivayetlerimizde şöyle nakledilmektedir. Hazreti İmam Mehdi zuhur ettiğinde sırtını Kabe'nin duvarına yaslayarak insanlara kendini şu şekilde tanıtacaktır. Ya ehlel alem, ene bagiyetullah. Ey alemdekiler, benim Allah'ın sona sakladığı. Şimdi kendi kafamızdaki düşünceleri bir kenara bırakalım ve o Hazretin kendisini nasıl tanıttığına bakalım. Ey alemdekiler, benim Allah'ın sona sakladığı. Yani o benim ve ailemin imamı değil. Böyle sınırlı düşünmeyelim. Bütün alemin imamıdır. Eğer İmam Zaman'a bu gözle bakar ve böyle benimsersek o zaman alemde adaletin nasıl sağlanacağını, barış ve kardeşliğin alemde nasıl hükmedeceğini daha iyi anlamış oluruz. İmam Zaman'a bu gözle bakarsak o zaman verdiğimiz mesaj evrensel olacaktır. Hazreti İmam Mehdi'yi bekleyen sadece biz miyiz? Sadece bizim gözümüz mü yolda? Sadece bizim kalbimiz mi o Hazret için çarpıyor? Hayır. Bütün alemin ve alemdekilerin gözü yolda. Ne kadar geniş bir çerçeveden bakarsak davranışlarımız o kadar güzelleşir. Ona olan inancımız o kadar artar ve doğru olur. Aslında birçok insan onun için hayatını bağışlamıştır. Gelin biz de bu insan deryasından bir damla olalım ve şöyle düşünelim. İmam Zaman'ı bütün alem bekliyor. İmam Zaman bütün alem için zuhur edecektir ve ben herkese İmam Zaman'ı tanıtmalıyım.